Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan örgülerinde, erkek örgülerinde ve bebek örgülerinde kullanabileceğiniz çok amaçlı bir model hazırladım. Modelim dokuz ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda on bir ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. on bir, yirmi iki, otuz üç şeklinde. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben bugün sizlere bir model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. on bir ilmeğe iki tane kenar ilmeği ilave ettim. on üç ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki dokuz ilmek modelimizi oluşturan ilmekler. İlk iki tanesini ipimi çift dolayarak ters örüyorum. İlk iki ilmeğimi bu şekilde çift dolayarak ters ördüm. Sonraki iki ilmeğimi normal bir şekilde ters olarak ördüm. Beşinci ilmeğimi tekrar çift dolayarak ters örüyorum. Burası modelimin orta kısmı. Devamındaki iki ilmeğimi normal bir şekilde ters örüyorum. Ve son kalan iki ilmeğimi tekrar çift dolayarak ters örüyorum. İlk iki ilmeği çift doladık. Sonraki iki ilmeği normal ters ördük. Ortadaki beşinci ilmeği çift dolayarak ters ördük. Tekrar iki ilmeği normal ters ördük ve kalan iki ilmeği çift dolayarak ters ördük. Sıralamamız bu şekilde. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Öncelikle şu baştaki iki ilmeği çift doladığım iki ilmeği serbest bırakıyorum. Bakın bu şekilde boyunu uzatıyorum. Şişime geri aldım. Üçüncü ve dördüncü ilmeği örgümün arka tarafından sağ şişime alıyorum. Baştaki birinci ve ikinci ilmeği ise ön taraftan sol şişime alıyorum. Sağ şişimdeki iki ilmeği şişime geri aldım ve düz olarak ördüm bu iki ilmeğimi. İpim arkadayken bu baştaki çift doladığım iki ilmeği örgümün içine aldım. Bu iki ilmeği örmeden atlattım. Sonraki tam ortadaki kalan beşinci ilmeğimi de bakın serbest bırakıyorum ve örmeden atlatıyorum. Örgümün devamında dört ilmeğim kaldı. Bu dört ilmeğin üçüncüsü ve dördüncüsü ilmeklerini ön taraftan sağ şişime aldım. Bakın şişimi çıkarttığım anda çift doladığım ilmekleri de aynı anda serbest bırakmış oldum. Baştaki iki ilmeği ise arka taraftan sol şişime aldım.
Çift doladığım ilmekleri örgümün içine aldım. Örmeden ipim arkadayken bunları atlattım. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenarlardaki ikişer tane ilmeği örgünün içine alıyoruz. Tam ortadaki ilmeği de dahil ediyoruz. Ve bu beş ilmeği örgünün orta kısmına topluyoruz. Örmeden topluyoruz. Kalan iki ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sıradayım. Baştaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Devamındaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi şöyle göstereyim bakın. beş ilmeğimi örmeden atlattım. İpim kendi tarafımdayken. Kalan iki ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün ön tarafındayım. Modelin dördüncü sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir tane ilmek dolayarak artırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki bu beş ilmeğimi düz örerek topladım. Tekrar bir tane ilmek artırdım. Kalan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ters ilmeklerimi örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin beşinci sırasındayım. Bu sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak, düz ilmeklerimi düz olarak sıra boyunca bu şekilde tamamlıyorum. Örgümün ön tarafındayım. Modelin altıncı ve sonuncu sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Devamında bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bakın burası ilmekleri topladığımız tam ortada kalan ilmek. Öncesinde bir ilmek arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek artırdım. Devamındaki üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimi ters örerek sıramı tamamladım. Bu ortada topladığımız beş ilmeğimizi kenarlarda artırarak tekrar eski haline getirmiş olduk. Şimdi örgümün arka tarafına geçtiğim anda şu ilk başlangıçtaki sırayı burada tekrar ediyorum. Şimdi bu sırayı tekrar ederek kapatalım. İki ilmeğimi düz ördüm. dokuz tane olan ilmeğimin ilk iki tanesini çift dolayarak ters ördüm. Sonraki iki ilmeğimi normal bir şekilde ters ördüm. Modelin tam ortasındaki kalan beşinci ilmeğimi tekrar çift dolayarak ters ördüm.
Altıncı ve yedinci ilmeklerimi normal şekilde ters örüyorum. Sekizinci ve dokuzuncu yani son kalan iki ilmeğimi çift dolayarak ters örüyorum. Bu şekilde arkada ön hazırlık yapıyoruz. Ön yüzde modelimizi kuruyoruz. İki ilmeğimi ters ördüm. Burada üçüncü ve dördüncü ilmeği örgünün arka tarafından sağ şişimi alıyorum. Bakın baştaki iki ilmeği bıraktığım anda çift doladığım ilmeği serbest bırakmış oldum. Çift doladığım ilmeği örgümün içerisine aldım. Dışarıya aldığım iki ilmeğimi düz örüyorum. İçeriye aldığım ilmekleri ipim arkada iken örmeden atlatıyorum. Örgümün tam ortasındaki ilmeği de serbest bırakıyorum ve örmeden atlatıyorum. Devamında dört ilmek kaldı. İkisini atlıyorum. Baştaki ikisini. Üçüncü ve dördüncü ilmeği ön taraftan sağ şişimi alıyorum. İçerideki iki ilmeği örgünün dışına alıyorum. Bakın iki ilmeği hem serbest bıraktım çift doladığım ilmeği hem de örmeden sağ şişime aktardım. İpim arkadayken. Kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi örerek sıramı bitiriyorum. Örgümün arka tarafındayım. Örgümün arka tarafındayım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş ilmeği örmeden atlatıyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi örerek sıramı bitiriyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Baştaki iki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki iki ilmeğimi düz ördüm. Bir kere ipimi doladım ve ortadaki bulunan bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz örerek topladım. Bir tane ilmek doladım. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Ters ilmeklerimle sırayı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Bu yüzden hızlıca geçiyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde bitiriyorum.
Örgümün tekrar ön tarafındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters ördüm. Devamındaki bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tam ortadaki ilmeğe gelince bir tane ilmek artırıyorum, bir ilmek düz örüyorum. Tekrar bir ilmek artırıp kalan üç ilmeğimi düz örerek sıramı tamamlıyorum. Böylece ikinci modelimiz tamamlanmış oldu. Sizler için şu şekilde bir parça çalıştım. Modelimiz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Bu model hem bayan örgülerine hem de erkek örgülerine uygundur. Bayanlar için yelek, bluz, hırka yapabileceğiniz gibi erkekler için süveter, hırka, kazak gibi örgülerde bu modeli kullanabilirsiniz. Hem orta kalınlıkta iplere hem de angora iplere uygun bir modeldir. Burası da arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.